Herkese merhabalar. Şok Marketlerde Ramazan ayına özel sadece 100 üründe 2024 Mart ayındaki fiyatları bizlere tekrardan sunuyor. Bu ürünler hangileri ve o zamanki fiyatları ne kadar diye merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen videomuza başlıyorum. İlk ürünümüz Deren markalı harman çay 1 kilogram fiyatı 93,50. Mis tam yağlı kaşar peyniri 500 gram 129 lira. Üçgen peynir içerisinde 8 adet var 27,50. İçim labne peyniri 400 gramı 79,50. Anadolu Mutfağı yeşil mercimek 1 kilogram 49,90. Kuru fasulyenin 1 kilogram fiyatı 52,90. Anadolu Mutfağı barbunya 1 kilogram fiyatı 79,90. Carmen kakaolu fındık kreması 500 gram 49,50. Taşkale tahin helvası 500 gramlık paketlerde 47,90. Değerli izleyenler, Şok Market bu kataloğu 2024 Mart ayındaki fiyatlar geri geldi diye bizimle paylaştı. Sizce bu fiyatlar gerçekten 2024 Mart ayındaki fiyatlar mı? Buradaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Balparmak yayla ve ova çiçek balı 350 gramı 149 lira. Lio markalı Riviera zeytinyağı 1 litre fiyatı 199 lira. Deren demlik poşet çay yüzlü paket fiyatı 54,90. Deren'in 48'li poşet çayları 29,50. Deren fincan poşet çay 25 adet var içerisinde 18,75. Tomurcuk bergamot çay 100 gramlık paketlerde 18 lira. İnci markalı parmak patateslerde kilogram fiyatı 49,50. Anadolu Mutfağı cin mısır 15 lira. Ebru sıvı sabun zeytinyağlı 4 litresi 87 lira. Balık Dünyası uskumru fileto 500 gramlık paketlerde 79 lira. Bezelye konservesi Bizim Vatan'ın 830 gramı 25 lira. Garnitürler 24,50. Mısır konservesi 400 gramlık 29,75. Domates salçası 650 gramı 32,90. Domates salçası konservesi 400 gram 15,90.
Biber salçası, acı ve tatlı biber salçaları 650 gramlık cam kavanozlarda 53,75. Barbunya plaki 400 gramı 29,50. Teremyağı kase margarinler 250 gramı 29,90. Piyale hazır çorba çeşitleri, farklı çeşitleri de mevcut. Adet fiyatı ise 13,90'a gelecek. Organik yumurta içerisinde 6 adet var. 42,50, tanesi 7 liraya geliyor değerli izleyenler, 7 lira civarında. Cola Turka 2,5 litresi 39,50. Çamlıca gazozlarda 1,5 litre 29,50. Mis'in probiyotikli çilekli kefirleri 200 milimi 15 lira. Mis puding çeşitleri 7,75. Barilla'nın makarna çeşitleri 500 gramlık paketlerde 29,75. Daha uygun fiyatlı makarna arayan değerli izleyenlerimiz Migros kataloğumuzu inceleyebilirler. Migros kataloğumuzda aynı zamanda emeklilere özel fırsatlar da bulunmaktadır. O kataloğumuzu da detaylı incelemesi mevcuttur kanalımızda. Mis rende mozzarella peynir 150 gramı 48,75. Eti cici bebe bisküvisi 1 kilogram 105 lira. Pınar süt 1 litre fiyatı 28,90. Mis'in kakaolu sütleri 200 milim küçük boyut 8,75. Sıvı sabun Gül Bahçesi 4 litre fiyatı 87 lira. Anadolu Mutfağı iyotlu sofra tuzu 750 gramı 6,25. Kimyon 27,50. Kırmızı biber 13,90. Anadolu Mutfağı Hindistan cevizi 50 gramlık paketlerde 11 lira. Kırmızı pul biber 250 gramı 67,90. Mintax'ın bulaşık makinesi tableti içerisinde ise 50 adet var. Fiyatı 105 liraya gelecek. Mintax sihirli sünger temizlik bezi 9,75. Ace'nin klasik çamaşır suyu 2 litrelik 60,50. Mintax'ın ekonomik boy ekstra güçlü yoğun çamaşır suyu 4 litre fiyatı 89,90. Mintax amonyaklı ovma kremi 750 milimi 31,50. Porçöz'ün pas ve kireç çözücüleri 1 litre fiyatı 38,40. Mintax'ın sıvı Arap sabunu 37,90. Mintax çok amaçlı temizleyiciler 34 lira. Bioblas'ın sarımsak özlü şampuanları 76,90. Comfort dev havlular 600 yapraktan oluşuyor ki bir dev havlu 6 ruloya eşit oluyor. Fiyatı ise 54,90'a geliyor.
Maret'in hindi sosisleri 130 gram küçük paket 22,50. Gedik piliç köfte 33,90. Aytaç'ın şipşak piliç salam dilimli 60 gramlık yine küçük paketlerde 13,50. Banvit'in piliç salamları 13,50. Hindi fümeler 60 gramlık paketlerde 19 lira. Hindistan cevizli sıvı sabunlar 4 litresi 87 lira. Avokadolarda adet fiyatı 34,50. Armut Santa Maria cinsi kilogram fiyatı 49 lira. Tiramisu iftar sonrası özellikle tatlı ihtiyacımız oluyor. Bunları gidermek adına ki havalar da şu ara güzel gidiyor. Soğuk tatlılar revaçta. Tiramisu'lar 119 liraya gelecek. Tam buğdaylı sandviç ekmeği 33,25. Cheesecake severler için de yine uygun fiyatlı bir tatlımız 650 gramı 109 lira. Amigo siyah çekirdek 1 kilogram tuzlu ve tuzsuzu 62,50. Kepi'nin portakal suları 20 lira. Streç filmler 30 santim ve 50 metre boyutunda 34,25'e gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmını boş bırakmayın. Yorumlarınızı önemsiyorum. Hepsine teker teker dönüş yapıyorum. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.